Allah nasip ederse Bursa'ya. İDO ile gideceğiz. Allah nasip ederse. Oradan da eşim alacak. Arabayla evimize gideceğiz. Kayınvalidem, kayınpederim orada. Eşim de orada. Onların yanına gidiyorum. Biraz yoğunluk var tabii.
Yani ben Bursa'ya gidiyorum. Yani bu yoğunluğun sebebi de biraz vaka sayılarının düşük olmasından kaynaklı. İnsanlarda bir takım rehavete neden olmuş olabilir. Yok, ailemi görmeye gidiyorum. İnsanlara da biraz hak veriyorum. Bu süreç biraz fazla uzadı.
Mesafemizi koruyalım ama çok çok yaklaşmayalım.
Öyle.
Çok yaklaşmayalım.
Bakın bu bize E-Devlet'ten geliyor bu bize. Bak oradan gelirken risk çıkmaz bir şey öyle gösteriyor. Yanlış yazdınız ki biz onu. Onu niye öyle yazdın?
Abi bu sistem Sağlık Bakanlığı'na bağlı.
Burada niye böyle çıktı bilemeyiz. Biz bilsek sistemi düzeltiriz, bir şey yaparız. Yani bizlik bir şey değil o.